Let's Go buradan herkese merhaba. Yaylacık köyünden dönüyorduk. Zhinzifovo isminde bir tane köy gördük. Geçerken buraya da çekelim dedik. Evet, köyün dibine girdik. Zhinzifovo köyünde geziyoruz. Evet, adım adım tüm Kırcaali'yi çekeceğiz. Allah ömür verdikçe çekimlere devam edeceğiz. Desteklerle büyüyüp Kırcaali'nin, göçmenlerin sesi olacağız. Ayaklar çamurlandı, biraz temizleyelim bakalım buralarda. Monek diye tarihi bir yerin tabelasını gördük. Gidelim bakalım nasıl bir yer bizi karşılayacak. Vay keratalar be.
Vay be.
Vay be. Gelin be keratalar sizin. Ne güzel köpeklermiş baba be. Baksana şunlara. Bayağı bir aç. O yüzden kapamanın bir kısmını köpeklere ayıralım dedi anne.
Ayırın bakalım. Hadi bakalım etinle beraber yiyin bakalım, etinle beraber.
O yüzden hayvancıklar yiyor. İyi oldu yani.
Güzel hayvanlar.
Hep ondan dedim baba, biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim. Bunlara kısmetmiş demek ki, onlar acıkmış bekliyordu orada da. Yaylacık köyünden ayrılıyoruz. Visoka Polyana. Şöyle de güzel çekim yapayım dedim. Aşağıda da yerler var çok.
Aha.
Çok güzel manzara var. Güneş gülümsedi biraz bize.
Güzel.
O yüzden çekelim dedik. Çok güzel. Yolları görüyorsunuz. Şu an Yaylacık'tan dönüyoruz. Yollar çok güzel. Kahverengi yapraklı, yeşil yapraklı ağaçlar. Kenarda karlar var. Asfalt yeni. Süper bir Balkan yolu. Bundan iyisi can sağlığı. Şöyle yoldan da geçerken biraz çekeyim dedim.
Bu köyü de çek biraz. Bu köyün ismi ne?
Biraz çekeyim baba.
Çek çek.
Birisinin köyüdür bu. Grupta kaç kişi var?
Tabii. Bu köyün bak bunu da çek giderken. Buradan geçiyoruz içerisine.
Evet. Zhinzifovo. Söylemesi de zormuş. Çekelim bunu. Zhinzifovo.
2 dakika duralım, çek.
2 dakika duralım, çekelim. Aynen öyle. Şöyle görüyorsunuz. Bu köyden olan varsa yorumlara yazsın lütfen.
Marketten bir şey alam istersen.
Alabiliriz istiyorsan.
Hiç de bir şey göremiyoruz da market de göremiyoruz.
Markette göremiyoruz.
Yalnız köy olarak çok güzel.
Buradaki köyler güzel baba, doğal. Amcamız yürüyor, donmuş.
Dönmüş değil dönmüş.
Bir yerde duracak yer yok.
İşte bu duracak yer de yok baksana. Şöyle sağa solu gezdir, bu tarafa gel zaten.
Zinzifovo'yu da çekiyoruz. Şöyle en azından geçerken görüntülemiş olduk.
Ha, geçerken şöyle görüntüle.
Aslında durabilseydik şöyle görüntülerdik onu daha detaylı.
Şurada bir şeyler var.
İstersen burada duruyor.
Ha, burada dur baba. Biraz çekeyim ben.
Evet.
Ne olacak?
Tamam.
Let's Go buradan herkese merhaba. Yaylacık köyünden dönüyorduk. Zhinzifovo isminde bir tane köy gördük. Geçerken buraya da çekelim dedik. Kaç kişiyiz grupta, aynı zamanda YouTube'da. O yüzden birinin mutlaka köyüdür. Hoşumuza da gitti yer olarak. O yüzden çekmek istedik. Güneş de hafiften aralandı. Yüzünü göstermeye başladı. Daha da güzel bir manzara var. Şöyle biraz köyde yürüyelim bakalım, etrafı çekelim. Zinzifovo'dan olanlar varsa yazsınlar yorumlar kısmına. Olmayan varsa da yazsın gerçi. Şöyle güzel bir yol. Şöyle sağa doğru gidelim bakalım. Ne var ne yok. Biraz çekelim. Parkı görüntüledik. Şurada bir tane park var. Şöyle yukarı doğru gidelim. Yollar biraz kötü gibi ama. Bir kavga oluyor herhalde. Bağırışma sesleri var. Niye oluyor? Buz saçaklarını görüyorsunuz. Hava çok soğuk. Şakası yok havanın. Evet. Köyün dibine girdik. Zhinzifovo köyünde geziyoruz. Yukarıda bir tane camisi var buranın da. Camiler genelde herkesin bildiği yerler olduğu için özellikle çekiyorum. Zinzifovo'nun derinliklerine gidelim birazcık. Parkın arkasındayız. Evinizi çekemesek de en azından buralarda dolaşmışsınızdır. Her köyde yaşamışsanız daha önce. O yüzden biraz etrafı çekiyorum. Çamurlu yerler. İlerlemek zor. Zaten evler sayılı burada. Şöyle zoom alıp çekebildiğim kadar çekip, yukarıdaki manzara çok güzel bu arada. Buradan geri dönüş yapacağım. Evet, adım adım tüm Kırcaali'yi çekeceğiz. Allah ömür verdikçe çekimlere devam edeceğiz. Desteklerle büyüyüp Kırcaali'nin, göçmenlerin sesi olacağız. Sorunlarımızı gidereceğiz. Hasretlerimizi gidereceğiz. Birlik olalım. Let's Go Bro ailesine katılın. Ben Let's Go Bro'dan Onur. Herkese sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum buradan. Şu güneşli manzaraya bakın. Kar var, güneş var. Şu manzara hakikaten müthiş.
Süper bir manzara var. Ayaklar çamurlandı, biraz temizleyelim bakalım buralarda. Karla. Evet. Let's go burada herkese merhaba. Yaylacık köyünden dönerken Monek diye tarihi bir yerin tabelasını gördük. 3 kilometre yazıyordu. Yol üzerinde yazıyordu. Tabelada vardı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Nasıl bir yer hiçbir fikrim yok. Gidelim bakalım nasıl bir yer bizi karşılayacak.
Aa, gel şu köpeklere şey dökelim buraya.
Ha, verelim.
Oo, tam bulduk yerini.
Oo, tam köpek. Bak gördün mü baba?
Ne kısmetlisiniz be.
Vay keratalar be.
Ne kısmetlisiniz be. Vay be.
Vay be. Tam doğru yola gitti. Dedim sana baba bekle biraz daha diye. İçime doğmuş benim.
Gelin bakalım. Gelin.
Bugün her şey şanslı gidiyor.
Gelin, gelin, gelin.
Çünkü tam Habbecem'i gösteremeyecektik Gülce Hanım'a. Torunu geldi Allah tarafından. Hızır gibi. Bağırdım Habbece diye, kapı kilitli. Kadın yaşlı, çıkamıyor. Onun gibi yavru köpecikler gelmiş.
Sizlere yemek getirdik.
Burada görüyorsunuz.
Ya hep kendimiz yemiyoruz biz.
Gelin be keratalar sizin. Ne güzel köpeklermiş baba be. Baksana şunlara. Çok tatlılar. Yok böyle bir şey.
Gelin bakalım. Gelin bu tarafa.
Gelin hadi bakalım. Ya kapama yiyorduk, köpekler bayağı bir aç.
Kapamayı üzere ayırdık buraya.
O yüzden kapamanın bir kısmını köpeklere ayıralım dedi anne.
Ayırın bakalım. Hadi bakalım etinle beraber yiyin bakalım, etinle beraber.
O yüzden hayvancıklar yiyor. İyi oldu yani.
Güzel hayvanlar.
Çok güzel baba hayvanlar.
Şansınız varmış.
Hep ondan dedim baba, biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim. Bunlara kısmetmiş demek ki, onlar acıkmış bekliyor dördü de, gördün mü? Hayda. Amma iyi geldi hayvanlara ha. Varsa başka bir şey verelim de.
Hadi bakalım. Hadi yiyin bakalım.
Evet arkadaşlar, siz de hayvanların durumunu görüyorsunuz. Aç kalmak çok kötü bir şey. Su, ondan sonra yemek mutlaka hayvanlar için. Tabii ki çevreyi kirletmeyecek şekilde. Bu da önemli bir şey. Hayvan besliyoruz diye her yere bırakmamak gerekiyor. Belli noktalara bırakmak gerekiyor. Şimdi biz doğadayız. O yüzden bunların kalma şansı yok.
Hadi bay bay bakalım.
Hayvanlara boşalttık.
Güzel hayvanlar.
Kavga etmeyin bakayım be.
Ha?
Bir sürü var orada, yiyin.
Ya bunlar nereden gelmiş böyle ya?
Balkan'da.
Gel gidelim.
Dördü de bakıyor orada tepeden. Ne yapsın hayvanlar? Anası danası yok mu ki bunu? Bırakıp gitmiş dört tane köpek.
Hadi çıkalım.
Zaten onlara tam geldi. Bak gördün mü? İyi ki de gidelim demişim sana tarihi yere.
Vallahi çok güzel yere geldik ya.
İçime doğmuş o. Geç oldu ama dedim gidelim babama ya. Orayı da çekelim. Kısmet aslında bunlarmış. Belki de Haydi let's go baba. Çok iyi oldu bu iş.
Kam kime rast, hangi köpeklere rast gelecek dedim. Herkesin kısmeti var. Bak küçük yavrular bekliyor sanki bizi bekliyorlar hayvanlar sanki.
Bizi bekliyor gibi yol üzerinde. Dördü de bakıyor. Kaçmadılar zaten.
Vay arkadaşım be.
Onlara bir haber gelmiş yukarıdan baba.
Geldik vallahi. Sanki bizi bekliyor hayvanlar.
Bekleyin demişler. Hayvanlar öyle bekliyordu yani. Çok iyi oldu. İyi yere gitti.
Ama ne kadar iyi yere gitti hiç sorma.
Sahipli köpek vardı, bir de ona verelim diyordun. Bak iyi ki vermemişiz.
Ya o sahipli ama bunlar için çok büyük hayra girdik bugün.
Ben yok dedim. Tabii ya, bu hayvanlar ne yapar burada zaten? Yavru köpek geçen de yok burada. Baksana bizden başka geçen yok.
Yok.
Burada derin bir çukur var falan. Yolları görüyorsunuz. Dağ manzarası falan. Nasıl yerlerdeyiz. Balkanların kökünü <laughs> kazıyacağız. Her yeri gezeceğiz. Aşağıda çeşme. Yazın buraları çok güzeldir ha baba.
Çok güzel.
Zaten dediler ya yazın çok güzel.
Baksana şunlar çeksene.
Buradan mı gidiyoruz, buradan mı acaba?
Buradan gidiyoruz herhalde. Ne bileyim.
Bakayım mı GPS'ten?
Bak.
Yol tıkanmış. O yüzden gidemedik buradan.
Öte gidelim mi? Öbür tarafa.
Diğer taraftan gidilir. Tabela da asmamışlar oradan sonra ya.
Ay sen bir tabela asar ya buraya.
Aynen, nereye? Tamam, burada 3 kilometre yazmışsın. Yol belli değil sonra. Evet arkadaşlar, köpekçiklere veda ediyoruz.
Hadi bakalım be.
Tarihi yer diye geldik. Bunlara nasip oldu. Aslında biz bunlar için gelmişiz. Bir şekilde evrendeki enerji bizi bunlara doğru yöneltti. Çünkü yollar da kapalıydı. Kimse de yok. Tabela da yok başka. Tarihi yeri göremedik ama çok güzel bir şey vesile olduk. Köpekçikler burada yiyorlar. Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Hadi. Hayvanlara bak ya.
Let's go buradan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.